Evet sevgili dostlar, sevgili takipçilerim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. İyi geceler diliyorum. HATHOR Tarot olarak kolektif bir açılımla daha karşınızda oluyoruz. Bakalım eril kişiler neden gelmiyor, neden gitti ve ne zaman gelir? Eril kişi niyetine bir kolektif açılım yapacağız. Sevgili takipçilerim, sizler için, HATHOR Tarot'u takip edenler için İnşallah hayırlı olur, olumlu olur. Bizden neden gitti? Sevdiğim adam niye gelmiyor? Ne zaman gelir? Amacı ne? Bunlara bakmaya çalışacağız sevgili takipçilerim. Bakalım neler çıkacak karşımıza. Eril kişi niyetine yapıyoruz bu kolektifi. Size uyanları alın arkadaşlar, uymayanları almayın diyorum. Tamam, evet. Eril kişi neden gitti? Evet. Bu eril kişi niyetine çektiğimiz ve açtığımız kart. Bunu buraya koyalım dostlarım. Evet. Eril kişi mücadeleleri var. İş konusunda ya da ailevi konuda kendi aileleri arasında bir mücadele içinde eril kişi. Bu yüzden sizden bir kopması da olabilir arkadaşlarım. Düşüncedeler, anlık düşüncedeler, yoğunluktalar. Bir şeyleri alıp vermeme kararları var. Yani gidip gitmeme, bir yerde kalıp kalmama kararları içindeler. Artık adaletli davranacaklar sevgili dostlarım. Adaletli davranacak dişil kişiler, eriller size. Onlar da adalet istiyor. Onlar da artık adaletsiz gittiği yerlerde yaşıyor olabilirler bu adaletsizlikleri veya yaptığı pişmanlıklar olabilir canlarım. Evet, onlar dengeyi kurmak istiyor. Yani sizinle ya da aşk hayatıyla ilgili bir denge kurmak istiyorlar. Artık dengeyi sağlamak istiyorlar. Çünkü çok üzüntüleri var bu konuda. İşleriyle ilgili bir gidişler olmuş olabilir. İşleri yüzünden de sizden gitmiş olabilirler. Yapması gereken şeyleri yapmak zorunda olduğu için de sizden uzaklaşmış olabilirler.
Araya üçüncü kişi giren dişil arkadaşlarım için konuşuyorum. Bu üçüncü kişilerle bir anlaşma, bir konuşma içindeler, hala devam ediyor. Bu üçüncü kişiler çıkmak üzere olabilir hayatlarından diyorum. Evet. Ellerinde bir ödülle, ellerinde bir ödül olduğunu, sizi bir ödül olarak, sizi bir hazine olarak görüyor bu eril kişiler anlık düşüncelerde. Sizi bir ödül olarak görüyorlar canlarım. Fakat biraz daha düşünmeye ihtiyaçları var. Hala şüpheler, hala çelişkiler, hala üzüntüler var işlerinde. Hala geleyim mi, gideyim mi, yani böyle orada mı kalayım diye bir düşünceleri var hayatlarım maalesef. Hala düşünceler devam ediyor. Bu kararı verirken emin olun size gelirse hayırlı bir karar ile gelecek ve sizi mutlu edecek. Bu kişiler, gelen eril kişiler sizi, dişillere söylüyorum. Artık üzüntülerinizi biraz kenara bırakın dostlarım. Evet dostlarım, ne zaman gelirle devam ediyoruz. Ne zaman gelir? Yani adım yakın mı uzun mu bize vadesi, ona bakacağız. Sevgili dostlarım, ben HATHOR olarak tekrar karıyorum. Kolektif niyetine bir açılım. Umarım iyi dönüşler Instagram sayfama gelir dostlarım. Evet dostlarım. Üzerim kapalı bir kart. 2, 3, 4, 5. Evet, 10 kart çıkarmayı istiyorum. 7. 10 kartla yapmak istiyorum. Evet. Ne zaman gelir? Eriller bize adım atmaları uzaklaşan kişilerin yakın mı dostlarım? Buna bakalım. Evet, eril kişi niyetine. Evet. Evet, düşünceler yoğunlaşıyor dediğim gibi. Bunlar artık aldığı yaradan, aldığı üzüntüden de mutsuzlar. Sevgili takipçilerim, dinleyenler. Gittiği yerlerden de yara alıp gelecekler. Üzüntülü gelecekler. Fakat siz bunlara geldiğinde dostlarım, sizden ricam fazla alma verme dengesini iyi koruyun bu kişilerle. Gelen erillerinizde alma verme dengesini iyi koruyun. Bunlar size güzel bir ilişkiyle gelir fakat daha vakit var diyorum ben yani. En azından şöyle söyleyeyim. Genel bir dönüşler almam için şunu söylemek istiyorum size. Dörtlü altılı vadeler diye söyleyebilirim.
Dörtlü altılı vadeler. Bir karamsarlık içinde gelecekler. Bir pişmanlık içinde gelip bunu size anlatacaklar. Dertlerini anlatacaklar. Üzüntülerini, sıkıntılarını anlatacaklar canlarım. Bu üzüntüleri, sıkıntıları dinleyeceksiniz. Kararınızı ona göre vereceksiniz. Fakat karar verirken bir ikilem var. Bir ikilem, ikinizin arasında kalacak bir ikilem. Bu ikilemden çıkamazsanız bu ilişkiyi ben tekrar olumlu olarak görmüyorum. Maalesef. Sizi bir düşünce saracak. Olsun mu olmasın mı? Yani aylardır, yıllardır beklediğiniz kişi geldiğinde bile ona adım atmama konusunda, atıp atmama konusunda güvensizliklerinizden dolayı, size yaptıklarından dolayı çok büyük düşünceye dalacaksınız. Ve bunlar geldiğinde de size şöyle söyleyeyim. Belki bir ay, iki ay siz bunlara bir olumlu cevap vermeyeceksiniz. Sürpriz haberle gelecekler. Sürpriz bir haberle gelecekler size. Fakat bazı duyguları kıracaklar bebeğim. Yani bu adamlar eskisi gibi olmayacak. Bazı duygular kırılacak. Yani bu kolektifte gördüğüm bu bir haber, bir aracıyla olabilir. Bazı duygular kırılır. Yani şöyle söyleyeyim, artık o umduğunuz adamı göremeyebilirsiniz. Ya daha çok seveceğiniz bir tip ya kişilikle ya belki de daha çok nefret edeceğiniz kişilikle de gelebilir. Ama yaralı görüyorum. Ben bir üzgün bir şekilde geliş görüyorum. Pişman bir şekilde geliş yani. Alma verme dengesini korumanızı istiyorum. Lütfen geldiklerinde ve dönüş olduklarında canlarım. Artık düşünceleri, yalnızlığınızı biraz kenara bırakın. Dostlarım, düşüncelerinizi, yalnızlıklarınızı biraz kenara bırakın lütfen. Bunlar sizi, emin olun, sizden daha fazla düşünüyorlar. Ama fakat şu haberler, bakın bir haber bir aracıyla mı gelir artık? Bir kendi mi verir bu haberi? Ya da bir yerde mi karşılaşırsınız, dönüş olabilir. Yani böyle bir dönüş seziyorum. Kartların bana gösterdiği yolda bu. Hislerim de bunları söylüyor. Umarım iyiler olur. Biz kötüler konusunda yanılalım. Bunun yalnız olduğunu, çok pişman olduğunu, bakın pişman bir şekilde yalnızlığını hissederek size dönüşü hayatım. Fakat siz bu kararı verirken dediğim gibi dönüş barışma kararını uzun sürebilir canlarım. Dikkatli olun diyorum, temkinli olun. Zaten biraz dikkat konusunda hassas olmaya başladı dişil grubu.
Bu hassaslığı da devam edecektir dostlarım. Bu hassaslıkla karar verirseniz mutluluğa gider bu ilişki. Bunlar biraz arınıp gelecek. Yaptıklarının cezasını, yani şöyle söyleyeyim. Pişmanlıkla ben ne yaptım diyerek gelecekler dostlarım. Evet dostlarım, şimdi şunu yapalım. Bu kişinin anlık enerjide bana Instagram sayfamdan ve canlı yayınlarımdan çok gelen bir soru. Anlık düşüncede var mıyım? Evet, bir de bunu yapalım dostlarım. Bunu da yapalım. Kolektif niyetine. İnşallah hayırlı, hayırlı olsun. Bu kişinin anlık duygularında var mıyız? Bu kişinin anlık duygularında var mıyız? Eril kişisinin. Evet, kartlarımızı açtık, seçtik ve kolektif niyetine güzel bir açılım bizi bekliyor. Evet, ilk eril kişisine karşı. Oo. Evet. Anlık düşüncesinde şu an, yani yakın anlık vadede düşüncelerde çok yoğun değiller. Kalp yaralarıyla meşguller. Kalp yaraları, işte maddi sıkıntılar, sorunlar, ailevi sorunlar, kendi aralarında bir muhakeme, bir karar verme aşaması, bir zorlanma, bu kararı verirken bir üzüntü, bir zorlama görüyorum. Ellerinden alınmış bir şey var gibi eril kişilerin. Bu yüzden aşka yoğunlaşamıyorlar. Size daha yoğun olamıyorlar. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlarım. Sizi yani kalpleri aşka biraz daha kapanmış bunların. Kızlar yani şöyle işleri, ailevi sorunları dolayısıyla biraz bu yöne hafif kalmış. Evet, hafif kalmış. Derin duygular, derin düşüncelere girmeleri için vade görüyorum. Bir maddiyatta sıkıntıları var. Bu sıkıntıları biraz aşmaları gerekiyor size anlık düşüncede enerjiyi iyi verebilmeleri için, size doğru yoğunlaşmaları için. Bu yüzden yani bu evdeki olaylar, kendi aralarında bir muhakeme, bir karar, kendi içinde bir kararsızlık, belirsizlik, yaralı kalp, yani bu üzüntüler, aşk için üzüntüler ve bir mutsuzluk maalesef. Mutsuzluk üstlerinde var. Başka size söyleyeceğim, bu kişilerin neden size enerjileri düşük çıktı? Enerjileri düşük, anlık enerjileri hayatları.
Ama uzun vadede veya yakın vadede diyebilirim şuna. Emin olarak dönüşler geri başlayacaktır. Umarım en yakın vadede olur bunlar. En yakın vadede size dönüşleri olur ve ciddi anlamda bir mutluluk yaşarsınız diyorum. Evet dostlarım, hepimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Size uyanları alın, kabul edin. Uymayanları evrene geri yollayın mesajınızı. Umarım kalbinizde bütün istekleriniz olur ve yerine gelir diyorum. HATHOR Tarot olarak sizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Sağlıkla ve ışıkla kalın diyorum. Sevgiyle kalın dostlarım.